Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta tahta portal, taş portal, demir portal, altın portal, elmas portal, normal portal ve ondan sonra yer portalın portallarına gireceğiz. Ama arkadaşlar girmeden önce video like atıp kanalımıza bildirim açıp yorum yazın. İnsanın takip ağzının için çok önemli. Ne yapacak arkadaşlar? Benim video geliyor, şimdi başlasın. Arkadaşlar Ömer'le bir şey unutmuştum. Bu yüzden onu hallettim. Arkadaşlar ilk önce suya girelim. Mantarlar. Hı, arkadaşlar şimdi anladım. Burada demir portal, tahta portal. Yanlış yapmışım. Arkadaşlar şimdi anladım. Şu kazayım. Şunu kazayım, tamam. Şunun üzerine çıkalım. Allah, bu olmadı. Arkadaşlar reklam çıkarsa kusuruma bakmayın. Tavuk ikisi. Arkadaşlar. Tamam, bu kadar yeter. Neyse arkadaşlar. Şuraya kazalım. Şimdi anladım. Burayı neden toprak kurmuşlar onu alayım. Çünkü galiba kazacak yer burası. Ha? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar galiba bu portallar arkadaşlar sizlere bir şey soracağım. Bu portallarda bazen ödül çıkıyor. Sizlere sorayım arkadaşlar. Hani neyse şu çiçeği bırakalım. Şimdi arkadaşlar tahta portala giriyorum. Şimdi de şu portala. Dur bir dakika, bu portal yanlış portala gitti.
Arkadaşlar galiba böyle gireceğim. Bu portal doğru portal değil. Bu portallar galiba karmaşık. Arkadaşlar şimdi anladım. Bu portal bozul. Ha diyor ki bu portalda galiba bu portalda bir şey varmış. Ne var? Girelim. Bu portal galiba özel portalı. Galiba özel portal. Ha diyor yatağı al. Akşam olduğunda kullanacakmışız. Şimdi anladım. Oha, orada elmas blokları var. Kıramam ki. Demek taş portal özel bir portalmış. Galiba özel portaldan galiba tekrardan tahta portala yani. Tahta portala gideceğiz galiba geri. Tamam mı? Şimdi anladım. Burada demir portalı var. Arkadaşlar yine reklam. Ben interneti kapatıyorum arkadaşlar. Dur arkadaşlar, video adı 25 Nisan değiştiremiyoruz. Tamam neyse. Şimdi arkadaşlar demir portala gidiyoruz. Tamam, arkada altın portal var. Tamam arkadaşlar hiçbir şey görmüyorum. Tamam. Arkadaşlar. Oha! O Arkadaşlar orada galiba bir şey vardı. Dur. Bunlar hiç kırılmaz. Arkadaşlar burada ödül var. Bakın buraya kalp bırakmış, bir de çiçek. Oha, ben bu çiçeği alırım. Ben bu çiçeği alırım. Neyse şunu bırakalım. Neyse şunu atalım. Çiçeğe bayılırım. Oha, domuz zombi mi o? Bak şunu patlatmaya ne dersiniz? Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bakın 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 şimdi. Arkadaşlar tam ödül galiba domuz öldü. Neyse oradaki hediyeyi alalım. İçinde neler var? En sevdiğim çiçeği yandı ya. Neyse. Arkadaşlar az kalıyor benim tipimi göstermeye. Az kalıyor. Merak ediyorsunuz benim tipimi. Neyse bunun içinde ne varmış? <gasps> Oha! 10 tane eşya. 10 tane zümrüt elmas. Zümrüt elmas. Diğer elmas. Zümrüt. Diğer zümrüt. Diğer elmas, hayır. Diğer elmas değil. Zümrüt. Elmas. Zümrüt. Son kalan elmas kaldı. Bir de ben interneti kapatmışım. Nasıl? Galiba interneti açmayı istiyor. Neyse arkadaşlar son şeyi aldık, elması. Uhu, arkadaşlar resmen çok güzel elmaslar kazandık. Neyse arkadaşlar şimdi geriye dönelim. Bunu köylüye satarız, köylüye. Yanarak kaçsam olmaz mı? Hadi yanarak kaçalım. Hadi çabuk çabuk çabuk. Wow, wow. Güzel, güzel, güzel kaçıştı. Wow. Zümrüt elmas kazandık. Siz bu videoyu beğendiniz galiba. 10 milyar kişi beğenir bunu.
Neyse arkadaşlar, birazcık buraları gezelim. Burası şeye benzemiyor mu ya? Far Cry 3. Arkadaşlar Far Cry 3 oyunu severim. Ama benim bilgisayarım hiç yok. Tatlı koyun ya. Hiç zarar vermem. Koyunlara zarar vermek istemem yani. Koyunlar tatlı bir şey. Çok güzel bir şeyler kazandık. Bir de bu su iğrenç gözüküyor. Artık bu elmaslar benim. Elmas zümrütler. Elmas. Diamond. Ha, buna elmas diyorlar İngilizce'de. Buna diamond diyorlar İngilizce'de. Elmasa İngilizce'de diamond diyorlar. Arkadaşlar çok güzeldi. Birazcık mantar ağacı kıralım. İyi de hiçbir şey yok ki mantar ağacında. Aa, bu ne ya? Uçuyor bu. Arkadaşlar suda kaldım. Suda suda. Arkadaşlar diğer sabah arkadaşlar sabah kendim tipimi göstereceğim. Söz veriyorum. Sabah kendim tipimi göstereceğim. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonra gelelim. Umarım bol bol like atmışsınızdır, kırmızı abone olursunuz, bildirim açarsınız. Bu videoda sonra görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Oha abi, efsane elmas ve zümrütler kazandım. Görüşürüz. Bay bay.